Herkese merhaba arkadaşlar. Fizyo Yetiş kanalına hoş geldiniz. Yine kaldığımız yerden devam ediyorum. Ultrasonun ikinci partına devam ediyorum. Burada yapacağımız şeyler yine bir uygulama gösterimi olacak. Uygulama gösteriminden hemen sonra kontraindikasyon, endikasyon, yine içerisinde dozaj ve süresinden de bahsedeceğim. Uygulama şeklinden bahsedeceğim. Bu şekilde ilerleyecek. Önceki videomuzda eğer izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü fizyolojik etkilerinden bahsettim. O da çok önemli bir bilgi. O zaman hadi başlayalım. Kısa öz bir video olacak. Hadi hazır mısınız? Evet, şimdi uygulama şekline bakarsak eğer bizim için temel olarak iki tane prensip var diyebiliriz. Bunlardan birincisi devamlı ultrason, diğerkisi ise kesikli ultrason. Peki şimdi bu devamlı ve kesiklinin arasında temel farklar neler? Bu temel farklarını şu şekilde size kısa ve öz bir şekilde bilgilerini vereceğim hemen. Devamlı ultrason dediğimiz şey ne? Devamlı bir akımın olduğu şey aslında. Bu şekilde aklımıza kalabilir ve aynı zamanda bir termal etki oluşturmakta. Bu şekilde termal bir fizyolojik etki sürecinden geçmekte diyebiliriz. Aynı şekilde bu devamlı ultrasonu biz genelde nerede kullanırız? Daha çok subakut mu, akut mu diye düşünürsek kronik durumlarda kullanırız. Bu şekilde aklınızda kalsın, tamam mı? Devamlı ultrasonu kronik durumlarda kullanıyoruz. Bunun haricinde bir de kesikli ultrason var dedik. Kesikli ultrasonda ise bunun tam tersi. Ne oluyor? Isı etkisi oluşturmuyor. Termal etkilerin dışındaki etkileri oluşturuyor. Fizyolojik etkilerde bahsetmiştim ben bundan. Hani bir sürü etkisi vardı ya. İşte ısı olmayan etkisinden bahsediyoruz kesikli ultrasonda. Aynı zamanda bu kesikli ultrason daha çok akut ve subakut durumlarda kullanılıyor diyebiliriz. Buradaki esprimiz şu: 1/1 işte %50, 1/2, 1/3, 1/4 tarzında kesikli ultrason kullanımları var. Devamlı zaten sürekli olan %100 akım. Ondan eminiz. Şimdi size kısaca şöyle bir örnek verebilirim. Örneğin 1/1 kesikli ultrason için söylüyorum %50. Burada ne oluyor? 2 milisaniyelik bir geçiş periyodu olduğunu düşünelim, tamam mı? 2 milisaniyelik bir akım veriliyor. 2 milisaniyelik de bir dinlenme oluyor. Bu şekilde. 2 milisaniyelik, 2 milisaniyelik, 2 milisaniyelik bu şekilde devam ediyor. Aklımızda bu şekilde kalabilir. Ama mesela örneğin 1/4 kesikli dediğimiz zaman da şu şekilde aklımızda kalabilir. İşte 2 milisaniyelik bir akım veriliyor. 8 milisaniyelik de bir dinlenme periyoduna geçiyor. Yani bu şekilde. Temel olarak bundan ibaret. Burayı anladıysak hadi o zaman dozaj ve sürecine geçelim. Hadi. <laughs> Evet, şimdi tedavinin dozajına bakarsak, dozajı ve süresine bakarsak bizim için önemli olan iki parametreden bir tanesi EA. EA dediğimiz şey etkin yayılım alanıydı. Ben bunu yine part 2, part 1'de söylemiştim ultrasonda. İşte bu alana göre biz tedavinin süresinde bazı değişiklikler yapıyoruz ki dozajımız belirlensin. Yani uygun etkin bir kullanım olsun. Bunun için de genelde şöyle, genel önerilen şudur. İşte EA'nın olduğu miktarın 2 katı kadar bir süre uygulanır. Örneğin uygulayacağımız alan EA'nın miktarından, yani o aplikatör başlığının olan o kısmındaki alandan daha büyük bir alansa genelde biz 5 ile 10 dakika arası bir miktar süre seçebiliriz. Ama mesela örneğin uygulayacağımız alan bu EA alanından daha küçükse 3-5 dakika kadar bir süre uygulayabiliriz. Genellikle de biz zaten 5 ila 10 dakika arası bir uygulama yapıyoruz bu ultrason için. Bu bizim aklımızda kalsın. Bunun haricinde bizim etkilendiğimiz bu frekansımız vardı yani 3 MHz ve 1 MHz dediğimiz frekans vardı ya, bunlar genelde neydi? Penetrasyon derinliğinden bahsediyorduk. Peki bunlar penetrasyon derinliğinin haricinde ne etkisi oluşturuyordu? Aynı zamanda bir ısı etkisi oluşturuyor. Ve bu ısı etkisi de aslında çok önemli. Çünkü örneğin 3 MHz frekansta 1 MHz'e göre daha hızlı bir ısı etkisi oluşuyor. Bu da bizim için önemli. Aynı zamanda uygulanan dokudaki kas veya tendon olmasına göre de bir etki var. Örneğin tendonda kasa göre daha hızlı bir ısı artışı oluyor. Bu da aklımızda bulunuyor. Yani belirleyeceğimiz süremizi örneğin dediğim gibi mesela 3 MHz'lik bir frekans kullanıyorsak 1 MHz'e göre daha hızlı ısınacağını düşündüğümüz için süremizi bunu 1/3 oranında daha az yapabiliriz. Yani dozajımızın ve süremizin belirlenme mantığı ve temel prensibi bu şekilde düşünebiliriz aslında. Bunun haricinde ne verebilirim size ek olarak bilgi? İşte ne demiştik? Yoğunluğu var dedik. Yoğunluk da genelde işte 0.1 ile 0.3 arasında bir uygulamaysa daha çok akut durumlar için tercih ediyoruz. Bunun haricinde eğer mesela 0.2 ile 0.5 arasında bir yoğunluk tercih ediyorsak da bu daha çok subakut durumlar diyebiliriz. Aynı şekilde de 0.3 ile 0.8 arasında bir aralık seçtiğimizde de daha çok kronik durumlar için tercih edebiliriz. Ki zaten kesikli ve devamlının mantığını da size söyledim. Bu dozaj seçimi için bahsediyorum. Genelde kesikliği biz işte ısı etkisi oluşturması için ya da daha çok akut veya subakut durumlarda kullanıyoruz. Isı etkisi oluşturmasın. Hayır, yanlış söyledim. <laughs> Öyle bir şey yok. <laughs> Yok öyle bir şey. Ya da Devamlı da dediğim gibi ısı etkisi oluşturmak için ya da kronik bir durum için kullanıyoruz. Bunu yüzden tercih ediyoruz. Bu şekilde aklımızda kalabilir. Size dozajından ve süresinden temel olarak mantığını verdim. Buna göre belirlemek size düşüyor. Hangi şeyi kullanmak istiyorsun? Hastalıkta ne? Hangi durumda? Kronik mi? Akut mu? Subakut mu? Bunu belirliyorsun. Ne etkisi yapmak istiyorsun? Isı etkisi mi oluşturmak istiyorsun yoksa daha başka bir fizyolojik etki mi oluşturmak istiyorsun? Bunu düşünerekten yaptığın zaman aslında o kadar çok kolay geliyor ki ultrason. Çünkü bütün parametreleri biliyorsun ve bu parametreler doğrultusunda belirleyeceğin şey de belirli ki. Bu yüzden kimseye sormadan gönül rahatlığıyla yapabilirsin. Bu şekilde. Tabii fizyoterapi okumayanlar, ultrason öğrenmeyenler, mesleki olaraktan bu şeyi almayanlar asla ama asla kendi başına uygulamaya kalkmasın. Çünkü tamamen parametreleri ben burada söylemiş olsam da her ne kadar tam bir bilgileri olmadığı için, kası tam bilmedikleri için hatalar yapabilirler. Zararlı dönüşler alabilirler. Bu yüzden lütfen rica ediyorum, normal halktan olan kişiler için sesleniyorum. Evde uygulamaya kalkmayın. O zaman hadi başlayalım. Şimdi öncelikle fiş hemen takıyorum ben. Bu fişi taktıktan sonra size göstereceğim belli başlı aşamalar olacak. Özellikle tuşlarımızın ne işe yaradığını göstereceğim. On off düğmesi var burada. Şu an ışık yandığına göre basıyorum. Evet, açılmasını bekliyoruz. Açılırken şöyle söyleyeyim, işte size belirteceğim. Akut, subakut veya kronik olan durumlara göre neler olacağını söyleyeceğim. Daha sonrasında da arkadaşımızın üstünde uygulamasını göstereceğim ben size. Bu yüzden şimdi zaman kısmını buradan ayarlamasını yapıyoruz. Zamanımızı belirliyoruz. Aşağı veya yukarı olaraktan buradan ayarlamalarını yapıyoruz. Belirledikten sonra süremizi, ki genelde bu süreyi yapacağımız bölgeye göre de değiştirebiliyoruz. Enter diyoruz. Daha sonrasında frekansımızı belirlerken frekansımızda genelde eğer akut bir durum istiyorsak bunun için 0 ile 0.1 arası ile 0.3 arası seçebiliriz. Aynı şekilde subakut bir durum istiyorsak 0.2 ile 0.5 arası bir durum seçebiliriz. Ya da kronik bir durum istiyorsak da eğer 0.3 arası ile 0.8 arası olması lazım. Bu şekilde belirledikten sonra eğer akut, subakut ya da kronik bir durum olduğunu yani ona göre yaptıktan sonra diğer iki durumumuz var. Eğer yüzeyel istiyorsak biz bunu yüzeyel istediğimiz zaman şurayı seçiyorum. Yüzeyelde 3 MHz seçiyoruz. Eğer daha derin bir dokuya etki etmek istiyorsak da bunun için de 1 MHz'i seçiyoruz.
Aynı şekilde bunu belirledim. Enter dedim. Ya da bir de kesikli durumumuz var. Bu kesikli dediğimiz durumda yine aynı şekilde kronik, akut veya subakut durumlara göre değişebilmekte. Özellikle biz eğer akut bir durumda istiyorsak daha çok kesiklilere gidiyoruz. Ne gibi? 1/4, 1/3 arası seçebiliriz. Ya da eğer subakutsa yine aynı şekilde kesikli yapabiliriz. 1/2 gibi. Ama mesela hani kronik bir durumsa devamlı seçiyoruz. Yani sürekli %100 modunu seçiyoruz. Bu şekilde. Bunlar bu şekilde. Bu ayarlamalardan sonra hadi şimdi uygulamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamamıza geçelim. Hemen uygulamamızda öncelikle kullanmadan önce ultrasonu ne yapıyoruz? Ultrason jelimizi kullanıyoruz. Ultrason jelimizi kas grubumuzun olduğu yere doğru sıkıyorum ben. Özellikle ekstansör kas gruplarını seçtim bu seferlik için. Yani örnek olarak burayı seçtim. O yüzden boyunca bu şekilde bolca sıkıyorum. Bu sıkımdan sonra da uygulamamıza devam ediyorum. Başlatacağım. Şimdi buradaki uygulamada özellikle önem verdiğimiz şeylerden biri start düğmesine bastıktan sonra, yani başlattıktan sonra ayarlamamızı yaptığımızdan sonra yaparken uygulamamızda asla bir yerde böyle uzun süre tutmuyoruz. Uygulamamızda özellikle bu şekilde iç içe geçen halkalar şeklinde geçimler yapıyoruz. Neden? Yani bunun etkisinin daha fazla olması için. Bu şekilde düz bir şekilde de yapmıyoruz ya da bu şekilde sabit de tutmuyoruz. Çünkü mikro kabarcıkların bir yerde birikmesi sonrasında olumsuz bir dönüş olabilir. Bu yüzden bu şekilde yavaş yavaş, özellikle hızlı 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 da değil, bunu yavaş yavaş bu şekilde küçük halkalar iç içe geçecek şekilde yapıyoruz. Uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Size fizyolojik etkilerinden bahsettim. Fizyolojik etkilerinin haricinde diğerki kısımlardan da bahsedeceğim yine. Kontraindikasyon, endikasyon, bu şekilde devam edeceğiz. Hadi geçelim. Evet, şimdi kontraindikasyon ve endikasyonları hızlıca bakıyoruz. Endikasyonlardan başlayalım. Endikasyonlarımızda özellikle yumuşak doku yaralanmalarında kullanabiliriz. Skar doku durumlarında, eklem kontraktürü durumlarında kullanabiliriz. Aynı şekilde miyofasyal ağrı ya da kronik inflamasyon durumlarında kullanabiliriz. Mesela ne gibi tendinit, bursit tarzı olabilir. Kırık, osteoartrit durumlarını kullanabiliriz. Bunun haricinde disk hernilerinde ya da kas spazmlarında kullanabiliriz. Bu şekilde endikasyonlar. Kontraindikasyonlara bakarsak eğer de diabetes mellitus olabilir. Deride eğer duyu bozukluğu varsa kullanmıyoruz. Dediğim gibi bozukluk varsa eğer Hissetmiyorsa yani sıkıntı. Neyse, kanserli lezyon alanlarında kullanmıyoruz. Kanserli hücrelerde aynı şekilde, bunun haricinde radyoterapi uygulamalarında kullanmıyoruz. Yani radyoterapi uygulanmış bölgelerde kullanmıyoruz. Bunun haricinde hemofilde kullanmıyoruz. Göz bölgesinde kullanmıyoruz. Karın bölgesinde kullanmıyoruz. Eğer hamile kişiler varsa ve bu hamile kişilerde özellikle pelvik bölgede ya da lumbal bölgede kullanmıyoruz. Bu şekilde aklınızda kalabilir. Kısa, akılda kalıcı şekilde söyledim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum size. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.